Selamlar, ben Hüseyin. Bugün uzun zamanlardan sonra LoL oynuyorum ve LoL'de West'te URF oynuyorum ve Ahri oynuyorum. Bakalım nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler diyorum. Evet, biliyorsunuz zaten uzun zamandır video atmıyordum. Neden diye soracaksınız. Kısa ve özlü geçeyim. Öncelikle Twitch için yayın ayarları yapıyordum. Twitch'te yayın açmaya çalışıyordum. İnşallah olur. Onunla için yayın açmıyordum. İkinci sebebim de derslerim vardı. Derslerimi çalışıyordum. Okulda başlamıştı zaten. Biliyorsunuz. Ama uzaktan eğitim. Ama 2 Kasım'da diyorlar ki şey olacakmış. 9'lar da açılacakmış. Kardeşim ne ya? Al gel, gidiyoruz tamam gidiyoruz ya. Allah Allah. Geberim böyle. Ya adamların hep solo top. Ya ben nasıl gideyim yani? Bunlardan dolayı video çekemiyordum. Artık bir de ne zamanlar video atacağımı söyleyeyim. Şimdi ben gidiyorum. Siz kalın burada kardeşim. Madem çok istiyorsanız ben gidiyorum. Güzel. First blood aldım. Bu arada West oynuyorum tabii ki. Hadi çektim. Heh. Oyun sesini de kısalım. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur ya. Baştan anlatmayayım.
Minions have spawned.
Heh.
How tempting.
Bunlardan ödevlerim olduğu için video atamıyordum ve Twitch'te yayın açacağım için de video atamıyordum. Ama artık atacağım. Hafta sonları bir günümü size ayıracağım. Cumartesi ya da pazar. Genelde cumartesi olur. Bugün de zaten cumartesi atarım. Yani bu videoları da. O yüzden cumartesi ve pazar günleri sağlam durun. Ben geliyorum. İki kanalda video gelecek. Bu hafta bu arada diğer kanalımıza daha değişik bir video gelecek. Yani Zula ve CS haricinde başka bir video gelecek. O yüzden aman nasıl çektiler? Abi biz çok dürteceğiz. Evet, yani bunları söylediğime göre artık oyunumuza odaklanabiliriz. Bu arada LoL'de West'te Ahri oynuyoruz. Urf'ta.
They're mine now.
Ay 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 ay. Ay nereye attım, korkudan yanlış yere attım.
Playtime's over.
Anam yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım ama sorry. Ama kardeşim çık ya.
Ally has been slain.
Puh. Güzel ama bir kill alıp bir yere öldük yani.
You have slain an enemy.
<laughs> Yazık adama ya. Gerçekten yazık ya.
Gelemiyor abi adam. Bu anne bu arada full durmadan da Q atıyorum ya. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Haftaya bu kanalda video atacağım ya. Diyorum korku videosu atayım. Diğer kanala atmayayım yani. Diyordum ya, bu Riot Games'in oyunları burada, diğer kanalda Zula ve CS, arada farklı oyunlar. Diyorum oraya farklı oyun olarak böyle aksiyon oyunları atarım. Buraya da bunun için atarım. Oy, eridi adam. Onu söylemek istedim yani. Dedim haftaya da bu kanala atarım. Diğer kanala ayrıyetten aksiyon oyunları falan, böyle FPS oyunları falan atarım. Bu kanalda artık korkuları da atarım. Hepsini yaparım yani, o manada söylemiştim. Kardeşim adamı bırak, adamı bırak, adamı bırak. Hop kardeş. Yine <laughs> VP kanka, VP çok iyisin, eline sağlık. Güzel bu arada, güzel gidiyoruz. Bir plate alsam çıkarım ya. Ya Urf'ta da eğlenmek için girdim abi. Baksana çok eğlenceli Urf ya. Kötü oynasam bile yani bir eğlenmek için oynuyorsun. Zaten benim LoL'de en sevdiğim maplerden biri Urf zaten. Bir de merkez baskını. Zaten söylemiştim kanalımda videosunu çektiğim zaman. Ay kuleye vurmayın aga. Kule ya, ben bu kuleye vurmayın abi. Oynuyoruz eğlencesini işte. Neden vuruyorsunuz ki? Gayet güzel. Gayet iyi. Bu arada Q'sunu yani karakteri tanıtayım. Q'su böyle atıyor, küre atıyor. Geri geliyor, hasar veriyor. W'su böyle hem saldırı hızı veriyor hem hasar veriyor etrafındaki şeylere. E'si de böyle kalp atıyor. Adama eğer değerse adam bizim üstümüze doğru sersem olarak geliyor. Ultisi de, ultiyi de gösteririm birazdan. 3 defa sıçra mantığında bir ultisi var. 3 defa sıçra atıyormuşuz gibi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Allah. Abi bunu da aldık ya. Helal. Abi bu arada çok iyi oynadı. Orada ölseydim eğer. Bak. Bakın. Bir dakika.
Git abi ona. VP. Bu arada ölebilirdim çünkü Ignite atmış. Ay. Ignite atmıştı üstüme, ölebilirdim. Orada W atması çok iyi oldu. Neyse ben bir base atayım artık. <laughs> Adam öldü. Adam öldü.
Killing spree.
Adam direkt. Anam anam anam.
Down.
Gel kanka gel.
Dominating.
<laughs> Abi adam yine öldü ya. Gelen ölüyor bu arada, ben hiç base atmayacağım. Abi gelen ölüyor, böyle bir şey yok ya. Bu arada Ahri de çok zevkli olursa oynamanızı tercih ederim. Ahri'yi de seviyorum zaten, güzel güzel hero.
Enemy has been slain. Has been slain.
Benim ultim var bu arada, biliyorsun. Benim ultim var bu arada. Abi koş, gel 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 bana. Ha, tamam. Abi çok hasar yerdi gelmesi bu arada. Abi <laughs> çok zevkli ya. Gerçekten. Aman.
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
Aman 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 aman. Hoppala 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 hoppala. Hop. Ana. Aa.
Destroyed a turret.
Totem atacaktım da bu arada 10 milyonun vuruşunu öldüm ve çok kötü oynadım. Sıkıntı yok. Çok eğlendik.
Enemy has been slain.
5.5K para olmuş. 5700'ler. Paramızı bir harcayalım ya. Morello falan alalım ya, değil mi? Abi bin atla git artık ya. Yeter ama ya. Çok zevkli bir hero. Ve Urf'ta daha çok zevkli oluyor. Kardeşim sen mi bize şekil yaptın ha? Geçen gün sen bize şekil yapmışsın. Sen bize yaptın ha? Of of, adam eridi.
Shut down.
Bu arada Urf'ta Gangplank de güzel oluyor. Bu Urf bitene kadar herhalde bu kanalda Urf videoları atarım. Yani bir 2-3 video Urf olur. 2-3 video Urf videosu olur. Dal abi gel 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 bana. Ya da gelme, tamam. <laughs> Bizim bu arada Lee Sin de eritiyor ya.
Has been slain.
Aman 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 aman. Sorry bro, görmemişim ya. Gelin abi. Bir tane vurayım kaçayım. Sen ne kör bir adamsın.
<laughs> Ama o Gangplank de bayağı kasmış yani. Abicim. Dur oğlum, ben kalp krizi geçireceğim. Bu ne? Adam öldü kardeşim, adam öldü. Bu
Is
gel gel.
double kill.
Abi adam kasmış, 10'a 8 gidiyor Gangplank ama çok zevkli oyun ya. Abi ben çok en eğlendiğim modlardan birini oynuyorum ya. Çok iyi, çok iyi gerçekten. Morello'yu bitir artık ya. 2150 ne ya? Sat şunu. Bakalım yetiyor, tamam.
An ally has been slain.
Yardıma geliyorum bro. Dın dın dın.
An enemy has been slain.
Abi tamam, al bunu ama. Seriye al bunu. Gel gel gel. Al bunu. Lee Sin. Oğlum niye biz surrender veriyoruz? Biz manyak mıyız? Al bunu kanka. Al kanka al. Tamam ben alayım o zaman. No. No surrender abi, eğleniyoruz işte. Ya kazansak da kaybetsek önemli değil. Abi eğlenin ya.
I know what they desire.
Ya Riot, Rito çok iyisin ya. Ya menzili çok uzak. Bu arada 26 saniye ultimiz geliyor. Çok iyi değil mi? 26 saniye ulti. Oo. Eridik yemin ederim. Ah be. Gayet güzel. Ama o Gangplank orayı bitirir. Abi siz neden oyunu bitirmeye çalışıyorsunuz? Eğlenin azıcık, eğlenin. Bakın bu arada skor da önemli değil abi. Çok zevkli ama ya harita. Güzel VP abi, çok VP. Abi bu arada karşıdaki Warwick de abi sen gidersin de biri 14'te ayıp.
Enemy has been slain.
Gel kanka onu bana sal. Ya kardeşim 12 tane asist yapmışım, daha ne istiyorsun? Hoppa, yer mi Anadolu çocuğu? Hı. Kardeşim öldük öldük. Dalağımız çıktı, öldük yani. Gel gel gel. Of ulan oğlum. Ne yaptı lan? Bu arada tek yedi ha bu arada. Yani tak kafaya indirdi. Oha direkt flash attı.
Unstoppable.
Abi bak bitirme işte. Bitirme, bitirme. Ya.
I know everything.
<laughs> Abi. Anam. Her şeyimi attım adama ya. Adam tilt oldu yemin ederim. Seni gidi kuyruklu Ahri, kuyruklu Ahri. Kör oldu. Ya sıkıntı yok. O körler olabilir yani her zaman.
Everything you.
Adamlar FF verdi. Güzeldi, güzeldi. Çok güzeldi. 5'e 0 oyla FF verdiler. Victory. Victory aldık. Victory. Victory aldık. Ay. Gelirse artık oyunumuz. Evet arkadaşlar. Bu şekildeydi maçımız. Ahri ile oynadık. Güzeldi de. Güzel de oynadık. Bu arada hasarlara bakalım. Ya bu şekilde de hasarlar var. Şu VV hiç oynamamış. Yasuo. Bu arada Yasuo'nun Q'sunda hiç azalma yok ya. Ben öyle biliyorum değil mi? 3 saniyeydi, hala 3 saniye Q'su. Victory aldık. Victory aldık. Urf'ta 14 seviyeyiz. West'te takip edebilirsiniz. Reims Dario 35. Döt döt döt. Evet. <laughs> Efekt de verdik. O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha çok videolar gelecek. Devamı da gelecek. Takipte kalmayı da unutmayın. O zaman görüşmek dileğiyle. Bay bay.